Herkese yeni bir bölümden selamlar dostlar. Evimin alt tarafında böyle taş bir base vardı ama 2 level masası vardı. Ben de bu yüzden bir şeyler çıkacağını düşündüğüm için geldim ve raidlemeye başladım. Ama çok fazla malzemem kalmadığı için yani bir kısmını pompalayla falan hallettim. O kadar da olur şeyler ya. Öyle şeyler olur arada yani. Aldığımız sülfür zaten attığımızı karşılıyor. O yüzden bence gayet profit bir raid. Bedavadan bir miktar taş odun vesaire aldık. Raid'den sonra yeni oda loot'u yapmaya geldim. Yani aslında serverda bir gün oynayacağım için ve öğrenmem gereken her şeyi öğrendiğim için şu an oda loot'u yapmam biraz boş. Ama ne bileyim SMG body çıkar ya da oda loot'u yapan birisini keseriz. Fight çıkar. Yani sırf o yüzden geziyorum. Yoksa oda loot'unun bana bir karı yok. İlk videoda bahsetmiş miydim hatırlamıyorum ama bir tane Çinli grup var ve talent yüzünden ve hasar bug'u yüzünden ve de benim Uzi'min az damage vermesi yüzünden bizden 3 tane Uzi aldılar demiştim. Ve bu Uzi o ilk Uzi'lerden birisi. Yani adamların geldiğinin sesini bile duymadım. Malzeme dönüştürüyordum. Bir anda arkamdan susturuculu SMG sesi geldi ve öldüm. Bu kadar yani, hiçbir şey duymadım, görmedim, etmedim. Yani sürekli etrafa da bakıyordum ama görmedim. Yüksek ihtimal dönüştürücünün arka tarafındaki kulenin üstüne atladı önce. Oradan da benim üstüme atladı.
Açıkçası ben de farklı şeyler yapmak istiyorum. Aklımda da bir sürü fikir var. Ama maalesef oyun buna izin vermiyor. Yani en basitinden trap base vesaire videosu çekmeye çalışsan, hani adam gidip safe'ini atıyor, kill'ini çekiyor. Umrunda bile olmuyor kaybettiği bomboş komponentler. Yani artık oyunda içerik üretmek çok zor duruma geldi ve ben neredeyse her videoda aynı şeyleri yapıyorum. Aynı content'i uyguluyorum. Yani yapabilecek başka da bir şey yok bana göre solo olarak. Sonunda lazeri de buldum ve öğrendim. Ve evet, yine Çinli arkadaşlarla alakalı bir durumun ortasındayız. Yani ben yaklaşık 2,5 saat falan haritayı dolaştım. Adam falan aradım. Diğer oda lootlarına falan baktım. Çerçöp çıktığı için o kısımlara da koymadım. Ama bu adamlar hala bu gas station'ın burada bir tane evi sopayla, balyozla kırmaya çalışıyorlar. Yani düşünsenize 6 kişisiniz, Uzi'li adam falan kesmişsiniz yani beni. Ama ona rağmen hala bir satchel'ı öğrenememişsiniz ve hala sopayla ev kırmaya çalışıyorsunuz. Yani ben burada silahımın ilk hasar vermem olayını kavradığım kısım burası. Burada adamı tek zannediyordum, sopayla üst tarafı kırmaya çalışıyor diye düşünüp adamın üstüne pushladım. Ama aslında adamlar tek kişi değilmiş. Aksine çok kalabalıkmış. Etraftakiler de komple online silahlı falan. Ama hala böyle tahta taş evlerde birbirleriyle fantazi falan deniyorlar. Birbirlerine going atmaya çalışıyorlar. Garip ortamlar ya. Şuna baksanıza hani adamlar beni delik deşik etti. Ben Uzi ile tarıyorum. Adama 40 bile vuramamışımdır yani. O kadar az vurdum. Ama dediğim gibi yapacak bir şey yok. Maalesef oyunun yeni sistemi bu. Hani videonun başından beri yakındığımı biliyorum ama hani video çekmek falan hiç kolay değil. Hani bunlarla uğraşmak zaten sinir krizi sebebi. Bir de üstüne böyle saçma sapan öldüğünüz zaman gerçekten oyun hevesiniz falan kalmıyor. Adam akıllı video da çıkmıyor. Aradan 2 saat kadar geçti ve bu Çinliler tekrardan buraya geldi. Ben de tam bu evleri raidlemek istiyordum. Ve evde bomba basmıştım. Ama raid'e gelmeden önce burayı bir kontrol edeyim dedim. Ve geldiğimde bu adamların sırayla taş evleri raidlediğini gördüm. 4 ya da 5 ev olması lazımdı burada. Hepsini de raidlemişler. Bu adamlar sürekli bu evlerin başında beklediği için bu evleri raidleyemiyordum. Ve adamlar üstüne yetmiyormuş gibi gelip bir de bu evleri raidlediler. Yani benim içeriğimin içine ettiler diyebilirim. Ve bu adamlar burada yaklaşık bir 2 saat kadar benim evimin civarında vesaire dolaştılar ama benim evime yaklaşmadılar bile.
Adamların raidlemediği taş eve bakarken sol tarafta birinin sopayla başka birini öldürdüğünü fark ettim. Adam beni görünce kendini kapattı. İlk başta gidip adamı baitlemeye falan çalıştım. Ama adam dışarı çıkmadı. Ben de adamı raidlemek için gidip 10 tane satchel bastım. Adam benim civardan gittiğimi düşünmüş olacak ki tek karesini kırdı ve kaçmaya başladı. Ama onu kolayca öldürdüm. Adamın üstünde gerçekten 10 numara loot varmış. İkinci gün devam edecek olsaydım çok işime yarardı. Roam atarken bir adamla karşılaştım. Adamda map kaldırma hilesi varmış. Yani yayınlarda bazıları şey diyordu, map kaldırma hile değildir falan diyordu. Ben burada adam çok rahat kesip adamın üstünden bir sürü oda loot alabilecekken başını aldım. Yani map kaldırma hile değildir diyenler utanırım bilmem ustam da. Yani garip olaylar ya. Ya şu şerefsiz değil ki utanmazlığa bakar mısınız? Loot'unu gidip binanın içine atmış map kaldırma sayesinde. Zaten kimse alamayacak diye de bıçağı çekmiş gelmiş beni kesecek. Ya bunlar annesiz falan ya. Bir şey diyemeyeceğim yani. Küfür etmeye bile gerek yok. Baksana şuna, hani zaten hasar da vuramıyorum. Talenti falan da basmış. Ama ona rağmen hilesi de var paşamın yani. Server'dan çıkmadan önce sülfürlerimi harcamak istedim. Şimdi elimizde böyle bir base var, bir de böyle base var. Sağ taraftakini Çançinçon grup delmiş. Sadece 1-2 kapısı kalmış. Yani ben de gidip sol taraftaki çift duvarlı ve bir kısmı erimekte olan base'i raidlemektense gelip burayı raidlemek daha mantıklı diye düşündüm. O yüzden gidip bütün satchel'larımı basıp burayı raidlemeye çalışacağım. Daha doğrusu bastım, raidleyeceğim. Yani içerisi gördüğünüz gibi fırınlar var. İçeriden bol bol sülfür çıkar diye düşünüyorum. Çıkan sülfürle de burayı tekrardan raidlemeye devam edebiliriz diye düşündüm. Yani kısacası adamları adamların malzemesiyle raidlemeye çalışacağım. Bakalım neler olacak.
Anlaşılan TC hemen altımızdaki roof'taymış. Yani adamlar TC'yi roof'a bug'lı şekilde atmışlar. İçeride de epey bir malzeme var. Bunları fırınlarda erimeye bırakıp malzeme çıktıkça satchel basacağım ve adamları raidlemeye çalışacağım. Tabii evdeki satchel'larımı da alıp geleceğim. Yaklaşık 20 dakikalık bir uğraşın ardından 30 tane satchel hazırlamayı başardım. Yani kafamda şu vardı. Adamlar burada kapıyı kırarken 30 satchel atmıştı. Ben de ikinci kapıyı kırarken 30 satchel atmıştım. Ve aşağı yukarı bir miktar da fazla attıklarını hesaplarsak yani bu roof'un aşağı yukarı 30 satchel'lık canı kalmıştı. Ama buna gerek kalmadı. Roof'un alt tarafı tahtaymış ve karşı taraftaki taş base'ini atarak o tahtaya damage verebileceğimi düşündüm. Ve de işe yaradı. Basil'ın epey bir az canı kaldı. O canı da maşete ile bitirip Basil'ı kırabilirim. Yani uğraştığımıza değdi diyemeyiz ama zaten raidleyecek başka ev yok. Yani diğer evler çok büyük. Satchel'la onları raidlemem imkansız gibi bir şey. Yani o yüzden güzel raid, kötü değil.
Buradan çıkan sülfürle yan taraftaki evde raidlemeye çalışabiliriz. Ama yan taraftaki evin iç kısmı demirse raidleyemeyiz. Bu evi küçültüp raid base olarak kullanmaya karar verdim. Evet, bakalım profit bir raid mi olacak yoksa baş mı alacağız? Anlaşılan baş aldık. Yani buradan sonra zaten adam raidleyemeyeceğimiz için server'ı bırakma vakti geldi. Açıkçası son zamanlarda zaten çok yakınıyordum bundan. Yani bu yeni gelen güncellemeler sonrası raid atamamadan, kasılamamadan sürekli yakınıyordum. Ve birinci ve ikinci videonun neredeyse tamamı bu yakınmalar üstüne oldu. Ama yani dediğim gibi yapabileceğim bir şey yok. Ben bu oyuna para basamam. Ben bu oyunu zevk için oynuyorum. Hani para basayım da milleti raidleyeyim, parçalayayım. Böyle bir niyetim yok benim. Ben dediğim gibi zevk almak için oynuyorum. Bu oynadığım sürece de size aktarıp sizin de eğlenmenizi ve zevk almanızı sağlamaya çalışıyorum. Yani dediğim gibi güzel bir sezon denemezdi ama yapacak bir şey yok. Kaç gün uğraşıp ancak bunu çekebildim. Yani zaten son zamanlarda neredeyse yeni YouTuber'ların kontenti de şu. Full talent ile nasıl oynanır? Yani insanlar artık gameplay vesaire de umursamıyor. Tek umursadıkları şey talent. Yani diyeceklerim bu kadar. Umarım daha güzel bir seri olur bir sonraki sezon. Daha güzel serilerle bunları telafi ederiz. Yani söyleyebilecek bir şeyler bulmaya çalışıyorum da söyleyebileceğim hiçbir şey yok. Videoyu da boş yere uzatmak istemiyorum. İzleyen, destek veren herkese teşekkürler. Bir sonraki sezonda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.